İntegral Forex TV'den herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz ki bilanço dönemindeyiz ve Türk Traktör'ün bilançosu geldi. Şimdi öncelikle nelere bakmanız gerekiyor? Biz bu koltuğa oturduğumuz zaman bilançoyu nasıl analiz ediyoruz? Bir bununla ilgili konuşma yapacağız ve tabii ki bilançoyu analiz edeceğiz. Ne olmuş, detayları neymiş, net kâra ne şekilde etkilenme olmuş. Şimdi öncelikle şunu belirteyim. Sadece bilançoyu analiz etmekle kalmıyoruz. Biz aynı zamanda hem faaliyet raporunu açıyoruz hem de yatırımcı sunumunu açıyoruz. Bu şirketin bilançosu, kamuyu aydınlatma platformundan açıyorsunuz bunu. Şöyle gösterelim. kap.org.tr dediğimiz zaman diyemedik. <laughs> Şöyle şuraya Türk Traktör TTRAK dediğinizde bunun üzerine tıklıyorsunuz ve bildirim sorgulamadan finansal raporlar dediğiniz zaman işte burada birinci çeyrek dün gelen birinci çeyrek bilançosu, faaliyet raporu ve tüm bildirimlerde çıkar. Büyük bir ihtimalle böyle dediğiniz zaman da geleceğe dönük değerlendirme, yani hem faaliyet raporunu açmış olursunuz hem de aynı zamanda yatırımcı sunumunu açmış olursunuz. Detaylı bir analiz yapmak istediğiniz zaman sadece bilançoya bakıp kapatmıyoruz. Hani bunların detaylarını da faaliyet raporu ve yatırımcı sunumundan da bulabileceğinizi size ifade edelim. Şimdi net kârı ne şekilde etkilemiş? Kalemlere şöyle kısaca bir bakmak gerekirse, şurası 2022 yılı birinci çeyrek kısmı, şurası da geçen yılın birinci çeyreği. Yani elma ile elmayı karşılaştırıyoruz. Evet, Ciro'da gördüğünüz üzere bir artış var. Maliyetler düştüğünde brüt karlılıkta da yine bir artış var. Bunların detaylarını ineceğiz. Operasyonel tarafta bir baskılama var mı? Çok ciddi bir baskılama yok. Esas faaliyet gelirleriyle giderler arasında çok önemli bir farklılık yok. Dolayısıyla dengeli olmuş ve operasyonel giderlerin çıktıktan sonraki hali esas faaliyet karı bize 463 milyon olarak yansımış. Finansman gelirleri ve giderleri mahsuplaştıktan sonra 536 milyon olmuş. Bu güzel. Çünkü gelirlerinde bir artış olmuş ama giderlerinde ciddi anlamda bir baskılanma olmuş ve vergi öncesi kâra da pozitif yansımış. Bu detayına bir bakacağız. 17. dipnota gideceğiz ve vergi gideri de düştükten sonraki net kar, ana ortaklık net karı 476 milyon olmuş. Şimdi biz biliyoruz ki 450 milyonluk bir piyasa beklentisi var. Dolayısıyla piyasa beklentisine hemen hemen paralel ve uyumlu bir rakam gelmiş. FAVÖK'te ve yine aynı şekilde Ciro'da da beklentiler paralel olduğundan dolayı çok ciddi bir hareketlilik yaratmaz ama beklentiye uyumlu bir bilanço gelmesi, yani sürpriz olmamamız da bence güzel. Sonuçta hani kötü bir baskılanma ya da kötü bir sürprizle karşılanmaktansa böyle açıklanmasını daha çok tercih ederim. Şöyle bir 17. dipnota ben gitmeyi tercih ediyorum. Ne olmuş? Elbette ki hani ben biliyorum ne olduğunu, baktık ama size anlatmak adına şöyle: finansman gelirlerinde kur farkı geliri, Türk Traktör'ün kur farkı geliri olumlu yansımış. Döviz mevduatı olan bir şirket olduğu için kur farkı gelirinin yazması oldukça normal. Dolayısıyla hem cirodaki artışın hem aynı zamanda kur farkı gelirlerinin de pozitif yansımasıyla birlikte Türk Traktör bir miktar vergi gideriyle baskılansa da yine olumlu bir net kar açıklamış. Net karını bir önceki çeyreğe kıyasladığımız zaman %37'lik bir artışla tamamladığını görüyoruz. Geçen çeyreğe kıyasladığımız zaman, yani dördüncü çeyreğe kıyasladığımız zaman %3 bir düşüş var. Ciro'daki artış %49 olmuş. Bir önceki çeyreğe kıyasladığımız zaman da Ciro'da %11'lik bir artış söz konusu olmuş. Kâr marjlarında hafif bir baskılanma söz konusu. Bununla birlikte önemli detaylardan bir tanesi bence net borç pozisyonu artıdayken 756 milyonluk bir net borç pozisyonuna, yani net nakit konumundan borçlu konumuna geçmiş. Dolayısıyla bu da dikkatimizi çeken unsurlardan bir tanesi olmuş. Fakat yani yıllık FAVÖ net borcu oranladığımız zaman 0,4 gibi bir rasyoya ulaşıyoruz. Dolayısıyla aslında bu borç çevirme problemi olmadığını bize gösteriyor. Pek bir sıkıntısının olduğunu da göstermiyor. Şimdi şöyle bir detayları size sunduktan sonra faaliyet raporuna bakalım. Faaliyet raporunda biz finansal bilgilere ulaşmak istiyoruz. Son 3 ayda dağıtılan temettü oranlarını mesela vermiş. Burada temettü biliyorsunuz aslında Türk Traktör ciddi bir temettü firması ve bu konuda da güzel bir yol izliyor. Dolayısıyla buradan temettü bilgilerine ulaşabilirsiniz. Bizim için üretim rakamları, ben size göstermek istediğim nokta üretim rakamları. Türk Traktör'ün üretim adeti adet bazında 2022 yılının ilk 3 ayında 2021 yılının ilk 3 ayına kıyasladığımız zaman %13 azalmış. Şurada bir %13'lük bir azalma söz konusu. İhracat gelirlerindeki %26'lık ihracat adetlerindeki %26'lık artış bunu kompanse etmiş görünüyor. Dolayısıyla aslında ihracatın yükselmesi beklentisi halen daha vardı ve bu büyük bir ihtimalle yılın genelinde de yayılıp bir şekilde devam edecek. Ama yurt içinde %30'luk bir daralma, yurt dışında da %26'lık bir yükseliş söz konusu. Adetlerde işte burada %13'lük bir düşüş olmuş.
Toplamda ama fiyatlar arttığından dolayı gelirlere de olumlu yansımış. Dolayısıyla şirketin yurt içi satışlarında artış olduğunu görüyoruz. Adetler düşmesine rağmen fiyat artışları gelirlerin artmasını desteklemiş ve ciroda 4.6 milyar TL'lik bir artış olmuş geçen yılı kıyasladığımız zaman. Bu da ciroda %49'luk bir artışa işaret ediyor. Şöyle bir baktığımız zaman zaten satış gelirleri çeyreklik bazda ciddi anlamda artmış ve bu da yukarı yönde harekete neden olmuş. Şimdi siz bazen soruyorsunuz ya Seda Hanım Excel'inizi bizimle paylaşır mısınız diye. Onları paylaşmıyoruz ama siz peki bu yüzdesel artışları nereden görebilirsiniz? Bizim integral yatırım olarak yatırımcılarımıza sunduğumuz iki tane kullandığımız güzel program var. Bunlardan bir tanesi sizin de aşina olduğunuz Finnet 2000. Mesela buraya Türk Traktör diyelim. Bir diğeri de Stockcase programı. Giriş yapalım. Mesela burada bilanço, yeni açıklanan bilanço dediğimiz zaman Türk Traktör'ün bilançosu buraya geliyor. Yani dün akşam mesela 18.36'da açıklandı. 2 dakika sonra hemen buraya düşer. Türk Traktör'ü şöyle açtığımız zaman bütün kalemlerin 2021 yılı 3 aylığından itibaren çeyrek çeyrek burada görürsünüz. Yine burada da mesela şuraya baktığımız zaman hem geçen yılda bu yıl arasındaki rakamlarını karşılaştırmalı yüzdesel artışlarını görmüş olursunuz. İşte mesela buraya bakacaksınız. Ciro'da %48'lik bir artış olmuş. Satışların maliyetinde %49'luk bir artış olmuş. Brüt kârda %44'lük bir artış var geçen yılla bu yılı kıyasladığımız zaman. Finansman gelirleri ve giderlerine baktığımızda burada yine dengenin aslında finansal gelirlerle ağırlıklı olduğunu görüyoruz ve sonuç olarak dönem karında da %37'lik bir artış söz konusu olmuş. Yine kalem kalem gitmek istediğinizde de burada da çeyreklik anlamda mesela geçen yılda 2.6 milyar TL'lik bir ciroda artış var ve bunları tek tek çeyreksel bazda da görebilirsiniz. Tabii ki kümülatif olarak görüyorsunuz. Bunu 6 aylık, bunu da 3 çeyreklik, 3. çeyrekte burada da yıl sonu ve yine 2022 yılının birinci çeyreğindeki rakamları da buradan bakabilirsiniz. Bir de tabii ki yatırımcı sunumunu da göstermek istiyorum. Şu sayfa, 32. sayfa oldukça önemli. 2022 yılı 3 ayda önemli noktaları size göstermiş. Lütfen hani bir sunumu baştan okuyacaksınız tabii ki. Hani hangi noktaların sizin için önemli olduğunu görürsünüz ama 3. ayda, yani ilk 3 ayda önemli noktaların ne olduğunu burada bayağı taslak olarak bize göstermiş. Demiş ki Satış adetleri %15 düşmüş, yerli satış adetleri %30 düşmüş ama buna rağmen ihracat satış adetleri %26 yükselmiş ve ilk 3 ay için rekor artış olmuş. Daha iyi küresel ticaret koşulları nedeniyle artan talep de bunu desteklemiş. Yine brüt karlılıkta mesela bir artış var. FAVÖK marjında yine %14.3'e doğru bir şey olmuş ama geçen seneye göre 1.4 baz puanlık bir düşüş söz konusu olmuş. Yüksek döviz mevduatı sayesinde yüksek kur farkı geliri elde etmiş. Bir de evet artan teşvik kullanımı da yine net kâra pozitif yansımış. Bütün bu sayfayı aslında güçlü bilançonun ya da paralel bilançonun detaylarını görmeniz mümkün. Buradan bakacaksınız. Yani açacağınız 3 tane rapor var aslında. Bir tanesi finansal rapor, diğeri faaliyet raporu ve yatırımcı sunumu. Tabii ki yatırımcı sunumunu şirketin sitesinden de ulaşabilirsiniz. Buna da bakmanız mümkün. Son olarak şirketler yıl sonu beklentilerini de sunumlarının alt tarafında yayınlarlar. Buraya da bakmakta fayda var. Şurası da mesela temettü sayfası. Yine bence bakmanızı tavsiye ederim. 2022 yılında dağıttığı temettü oranı var ve temettü verimi de oldukça güçlü. Bence güzel yani temettü şirketi baksanıza 2004 yılından beri sadece bir yıl temettü dağıtmamış 2019 yılında ve güçlü bir şekilde son 2 yılda da hissedarlarına temettü dağıtmış ve katma değerli bir şirket olduğunu da buradan göstermiş. Toplam pazarda 53 bin 59 bin arasında bir pazar büyüklüğüne sahip olması bekleniyor şirket tarafından. İç piyasa traktör satışlarının 26.500-30 bin adet olması, ihracat traktör satışlarının artması bekleniyor. Yatırım harcamalarında 450 bin 600 bin milyon TL kısmında olması bekleniyor. İç piyasada bir daralma, yurt dışında ihracat tarafında da bir artış beklentisi var 2022 yıl sonunda. Dolayısıyla bunu bu şekilde değerlendireceğiz. Yani bir sonraki çeyrek bilanço rakamları geldiğinde yine yurt içinde bir daralma gördüğümüzde evet zaten şirketin beklentileri dahilindeydi gibi yorumlamanız mümkün olacak. İhracat rakamlarının beklenilen ve istenilen adet artışını yakalayıp yakalamadığı bizim için önemli olacak. Dolayısıyla bunu takip ediyor olacağız. Tüm bu sonuçlarla birlikte şirketin aslında ileriye yönelik büyüme beklentilerinin, karlılık beklentilerinin olduğunu anlıyoruz. Güzel bir şirket olduğunu da zaten biliyoruz. Çarpanlara da baktığımız zaman fiyat kazanç oranında görece iskontolu, yine aynı şekilde piyasa değeri defter değerinde uç noktalarda olsak da fiyat kazanca ve firma değeri bölü FAVÖK'e göre görece iskontolu olduğumuzu söylemek mümkün.
Ve net kar beklentisi de yılın sonuna ilişkin olduğu için aslında geri çekilmeler yine alım fırsatı olarak karşılanabilir Türk Traktör tarafında. Burası teknik analiz kısmı. Yükselen bir trend eğilimi vardı. Şöyle haftalık grafikten de bakalım. Ve hatta şurada bir yatay kanalın yukarı yönde kırılmasıyla sonuçlandı. Şurası kırıldı. Teknik anlamda şöyle bir çizelim. Evet, aşağı yukarı şu çizginin üzerine yerleşen bir yapı var. Yani 223, çok kabaca 223 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece yukarı yönde yükselme şansı ve daha da yukarı yönde bir eğilim kazanma şansının olabileceğini düşüneceğiz. Bizim integral olarak hesaplamış olduğumuz 304 TL'lik 12 aylık hedef fiyatımız baki. Bununla ilgili herhangi bir değiştirme yapmadık. 304 TL 12 aylık hedef fiyatımızı koruduk. Ve zaten Türk Traktör bizim model portföyümüzde de var. Onu da değiştirmeyi düşünmüyoruz. Genel itibariyle olumlu beklentimizi koruyoruz. Teknik anlamda 251 seviyesinin üzerine bir yükselme söz konusu olur ve bu seviyenin üzerini mesken edinmesi halinde yukarı yönde temponun da artacağını söylemek mümkün. Ancak bunu başaramaz. Bu kırmızı çizginin takriben 223 seviyesinin altına düşüşler olursa onu karşılayacak ve destek olarak kullanabileceğimiz bir 22 haftalık ortalama 210 seviyesinden geçiyor. Burası var ve onun altında da ana seviyemiz olan 180 seviyeleri var. Konjektür olarak çok ciddi bir negatife dönmediğimiz takdirde hani bir çok önemli bir sıkıntı, bu kadar ciddi bir kar realizasyonu olacağını düşünmüyoruz ama konjektür elbette ki önemli. Çünkü kritik bir yıldayız. Tüm her taraftan aslında oluk oluk hava böyle sıkışma yerine geliyor. İşte Fed faiz arttırımları söz konusu, Rusya-Ukrayna savaşı var. Bununla birlikte büyümelerin törpülendiği ve enflasyonun yüksek olabileceğini düşündüğümüz bir yıldayız. Her şey de bunu getiriyor. Ama genel itibariyle düşüşlerin alım fırsatı verebileceği bir nokta var. Temel anlamda da bunu destekleyen bir Türk Traktör var. Genel itibariyle çok basit ifadelerle size hem nasıl bakacağınızı, nelere dikkat edeceğinizi göstermek istedim. Hem de teknik anlamda bir analiz yapmak istedim. Bilançolar geldikçe hepsini böyle kısa kısa sizinle konuşuyor olacağız. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.